Şehir hastanemiz şu anda tüm hızıyla devam ediyor. İlimize de çok ciddi anlamda değer katacak, yatak kapasitesini de çok ciddi anlamda artıracak bir hastane. Bildiğiniz üzere inşaat projesinde 1048 yataklı bir hastane olarak geçiyor ve bu yatak sayısı 1750 yatağa kadar artırılabiliyor. İlimizdeki kamu hastane yataklarının şu an hali hazırdaki mevcut kamu hastane yatak sayısının neredeyse %50'sine tekabül eden bir rakamdan bahsediyoruz. Yine 250 yoğun bakım yatağından bahsediliyor ki şu an mevcutta kullandığımız yoğun bakım yatak sayısının da yine il genelinde %50'sine tekabül eden, kamu tarafında %50'sine tekabül eden bir rakam bu. Bu rakamlarla hastanenin ne kadar büyük olduğunu çok daha net anlayabiliyoruz. Hastane sadece bu normal bir devlet hastanesi olarak düşünülmemeli. Şu an evet ilimizde özellikle hizmet veren eğitim araştırma hastanemiz ve üniversitemiz var ama şehir hastanesi bu özellikle hizmetlerin daha kaliteli, daha rahat ve daha konforlu verilmesini sağlayacak bir hastane olarak inşa ediliyor. Fiziki gerçekleşme oranı şu anda %50 oranında. İçerisinde kalp damar cerrahisi için belli sayıda belli alanlar, belli yatak kapasiteleri ayrılmış. Yine özellikle birim anlamında onkoloji tanı ve tedavi merkezleri, palyatif tedavi merkezleri, fizik tedavi tedavi merkezleri, nöroloji tedavi merkezleri, özelleşmiş tüm birimleri içerisinde barındıracak ve hizmet verebilecek bir alandan bahsediyoruz. İlimizde şu anki mevcut hastanelerimizin yatak kapasitesi ilimiz için yeterli gözükse bile biliyorsunuz Antalya Türkiye'nin en çok göç alan illerinden birisi. Her geçen gün nüfus giderek artıyor. Hem yerli hem de yabancı nüfus anlamında ciddi bir artış gösteriyor. Sağlık turizmi anlamında da yine yabancı turiste hizmet edebilme noktasında sağlık turizmine çok ciddi katkı sağlayacak bir hastanemiz olacak şehir hastanesi ilerleyen yıllarda. Evet, bu manzaraya sahip olan hastaneler yine Antalya iline has olarak var. Kendi elimizde deniz manzarası gören şehir hastanemiz var. Yine birkaç tane de bizim kendi ilçe hastanemiz var. İnşaat bir yıl oldu, aşağı yukarı başlayalı bir yıl oldu ve tahminimizde önümüzdeki bir yıl içerisinde inşaatın tamamlanıp işte önümüzdeki Nisan, Mayıs gibi bize teslim edilmesi ve sonrasında da hizmete alınması noktasında. Acil helikopter iniş alanımız olacak ve bundan sonra özellikle tedavileri bu hastanemizde vermeye başlayacağımız için muhtemeldir ki helikopterle transferlerin çoğunu şehir hastanemizde gerçekleştireceğiz.
Sen neresiydi abi? Daha önce görüştük.
Evet, bu sefer yine.